Havacılığın adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Hava araçlarını incelediğimiz bu serinin ikincisi olarak havadan hafif motorlu hava aracı sınıfına giren zeplinleri inceleyeceğiz. Bilimsel çalışmaların belirli bir birikimin üzerine inşa edildiğini daha önce de ifade etmiştik. 18. yüzyılda balonların icat edilmesi sonrasında cisimlerin havaya yükselmesine imkan sağlanmıştır. Fakat bu cisimlerin belirli bir bölgeden başka bir bölgeye kontrollü olarak erişim sağlayabilmesi için yönlendirme sistemlerine ihtiyaç duyulmuştur. Zeplinler, balonlar gibi içine havadan hafif gazların doldurulması prensibiyle çalışmaktadır. Zeplinlere hava gemisi ismi de verilmektedir. Balonlardan en önemli farkı, gazın doldurulduğu haznenin sabit bir çerçeveden oluşması ve yönlendirici motorlara sahip olmasıdır. İlk zamanlarda hidrojen gazı kullanılan zeplinlerde, sunumda da kısaca bahsedeceğimiz Hindenburg faciası sonrası helyum gazı kullanılmaya başlanmıştır. Güdümlü balonlar olarak tabir edilen zeplinlerin itme gücüyle mesafe kat etmelerini sağlayan motorları ve havadayken yönlenmelerini sağlayan dümenleri bulunmaktadır. Bazı kaynaklarda ilk uçuşun 1852 senesinde Henry Giffard tarafından hidrojen dolu bir hava aracıyla gerçekleştirildiği belirtilmektedir. Fakat bilinen ilk Zeppelin'in yapımı 1899 senesinde tamamlanmıştır. Emekli bir Alman generali olan Ferdinand von Zeppelin tarafından tasarlanan hava gemisi 2 Temmuz 1900 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirmiştir. Bundan sonraki modellerde de bu hava aracının ismi ilk olarak tasarlayan Zeppelin'in ismiyle anılmıştır. Ferdinand von Zeppelin tarafından tasarlanan bu ilk Zeppelin, 17 birbirinden bağımsız ve yan yana kauçuk lastik malzeme kaplamalı hücreden meydana gelmişti. Hücreler silindirik yapıda bir çerçeve içerisine yerleştirilerek dış yüzeyi kumaş ile kaplanmıştı. Yaklaşık 12 metre çapında ve 128 metre uzunluğunda ve 11,3 milyon litre hidrojen gazı kapasitesine sahipti. Zeppelin'in önünde ve arkasında 11 kW yani yaklaşık 15 beygir gücünde Daimler içten yanmalı motorlarının her biri ikişer adet pervaneyi döndürmekteydi. Yolcular, uçuş ekibi ve motorlar ön ve arkada asılı vaziyette yerleştirilmiş alüminyum kabin içinde taşınmaktaydı. İlk Zeppelin'in başarılı uçuşu üzerine yenileri de üretilmeye başlamıştı. Özellikle Alman Savaş Bakanlığı Zeppelin üretimini desteklemekteydi. Zeppelinler Birinci Dünya Savaşı sırasında yaygın olarak Alman ordusu tarafından keşif, bombalama ve propaganda amacıyla kullanılmıştır. Birinci Dünya Savaşı esnasında 31 Mayıs 1915 gecesi bir Alman Zeppelini Kuzey Londra'da sokaklara bombalar yağdırmış ve bu olay başkentin ilk havadan bombalanışı olmuştu.
Muharebelerde kullanılmasına rağmen çok büyük, hantal ve yavaş olmaları nedeniyle istenilen başarıyı gösterememiştir. Zeplinlerin kullanıma girdiği dönemde hızlı bir gelişim gösteren havadan ağır hava aracı olan uçakların yaygınlaşması, Zeppelin'in yaygın kullanımının önünde en büyük engel olmuştur. Birinci Dünya Savaşı sonrasından 1930'lara kadar yolcu taşımacılığına kullanılan zeplinler, ticari amaçla uçuşlarına devam etmişler, 1931 ve 1937 yılları arasında Atlantik Okyanusu'nu geçmeyi başarmışlardı. 1936 yılında servise giren Hindenburg, 4 adet 1100 beygir gücündeki motoru ile saatte 80 mil hızında yüksek taşıma kabiliyeti olan bir zeplindi. O dönemde yapılmış olan en büyük hava taşıtı olan Hindenburg, Almanya'nın yani Hitler'in Alman üstünlüğünü yansıtan bir simgeydi. Zeplinlerin genel özelliğini taşıyan Hindenburg, yemek salonu, banyo, mutfak, kitap yazma masası, piyano gibi lüks imkanları olmasından dolayı o dönemde dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Denizcilik tarihinde yaşanan Titanic faciasına benzer şekilde havacılıkta da kazaya konu olan Hindenburg Zeplini, çağının en hızlı ve en konforlu, özellikle üst kademelerden varlıklı misafirleri olan bir araçtı. Hindenburg'da havadan hafif ve güvenli bir gaz olan helyum kullanılması planlanmıştır. Fakat helyum gazının en büyük üreticisi konumunda olan Amerika Birleşik Devletleri, İkinci Dünya Savaşı öncesi dönemin etkisiyle bu gazı Almanlara vermek istememişti. Alman mühendisler bunun üzerine mecbur kalarak yine havadan hafif ama yanıcı bir gaz olan hidrojenin kullanılmasının emniyet yönünden sorun olmayacağını değerlendirmişlerdi. Helyum yerine hidrojen gazı kullanılması Hindenburg'un sonunu hazırlamıştı. 6 Mayıs 1937'de ilk transatlantik geçişini tamamlayan Zeppelin, New Jersey'ye inişi esnasında meydana gelen korkunç kazada kısa sürede alev almış ve 97 yolcudan 36'sı hayatını kaybetmişti. Bu kadar güvenilir bir Zeppelin'in havada saniyeler içerisinde yok olması, havacılık tarihinde adeta bir Titanic etkisi yaparak insanların bu taşıtlara olan güvenini sarstı ve Zeppelinlerin altın çağı bu olayla beraber sona erdi. Hindenburg felaketi modern havacılığın, yani bildiğimiz havadan ağır hava aracı olan uçakların gelişimini de hızlandırdı. Kaza sonrasında havadan hafif hava araçları ile yapılan ticari uçuşlar tamamen sona ermiştir. O zamandan günümüze zeplinler nadiren de olsa kargo taşımak ve reklam için kullanılmıştır. Zeplinler önceleri hidrojen gazıyla doldurulmaktaydı. Ancak 1937 senesinde Hindenburg faciası sonrası helyum gazı kullanılmaya başlamıştır. Bu olaydan sonra hiçbir zaman zeplinlerde hidrojen gazı kullanılmamıştır.
Videoyu beğendiyseniz her hafta yayınlamayı planladığımız videoların sizlere ulaşması için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca havacılık alanında yayınlanmasını istediğiniz konuları yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.